Evet, 16 sezondur ekranda olan efendim Arka Sokakların Rıza Babası Zafer Ergin yıllara meydan okuyor. 79 yaşındaki Zafer Ergin yıllar geçtikçe gençleşiyormuş. Vallahi bunun sırrı neyse şurada kalem kağıt yazmak istiyoruz.
Bak kalemi aldım ama.
İzleyelim haberimize.
Arka Sokakların Rıza Babası 79 yaşındaki Zafer Ergin, Türkiye İnovasyon ve Başarı Ödül Töreni'nde ödül aldı. Yaşam boyu onur ödülü kazanan Zafer Ergin, enerjisiyle gençlere taş çıkardı.
Ödüller çok güzel bir şey. Hele genç yaşta böyle bir ödüle kavuşunca daha da güzel. Yalnız her ödül bir sorumluluktur tabii. Onu da söyleyeceğim içeride. Onun için bu ödüle sahip olmanın sorumluluğunu da taşımak zorundayız.
Sadece enerjik görüntüsüyle değil, Zafer Ergin verdiği mesajlarla da örnek kişiliğini sergiledi. Zafer Ergin mizahi yönüyle de röportaj sırasında herkesi güldürdü.
Çok teşekkür ederim.
Bu uzun süreyi değerlendirdiğinizde Zafer Ergin şöyle bir geçmişe baktığında ne anlatabilir, ne söyleyebilir bize?
Oturabilir miyiz?
<laughs> Kesinlikle hani ufak böyle bir anı var.
Anlatacağım da.
Çok uzun zaman yeter.
Tabii çok değişik konularda çalıştık. Çok uzun süre çalıştım. Çok İstanbul'a sonradan geldim. Büyük bir heyecan içinde geldim. Teknoloji, her şey değişiyor. Eski durum mesela böyle bantlara çekilen, şimdi o her şey değişti. Teknoloji demin arabada da aynı şeyleri konuşuyorduk arkadaşlarla. Teknolojiye ayak uydurunca işlerimiz biraz daha kolay mı oldu, zor mu oldu onu düşünüyorum. Ama giderek güzelleşecek herhalde, giderek daha iyi olacak. Ve bu gece burada sizlerle beraber olmaktan da çok mutluyuz arkadaşlarımla beraber.
Hoş geldiniz diyelim. Arka sokaklara da tebrik edelim.
Arka sokakları yalnızca beraber biz temsil ediyoruz çünkü diğerleri çalışıyor.
Evet. Çok uzun senelerimiz olsun arka sokaklarla inşallah.
Biz zaten yarıladık diziyi.
Şimdi nefesimizi tuttuk, izliyoruz. Ali Erkazan 79 yaşında meslektaşınız Zafer Ergin.
Evet, o ama yani doğuştan genç bir adam. O ona yıllar etki etmiyor.
Evet.
Biz hepimiz arkasından yetişiyoruz <laughs> ama o hala orada duruyor.
Yani 40 yıl önceki foto, yani eski fotoğraflarına baktığınızda da aynı.
Aynı, aynı, aynı.
Bir yerde durmuş ve ilerlemiyor.
Zafer abi kendine bakan biri, disiplinli biri, mesleğini seven biri. Galiba o tür şeyler onu diri tutuyor yani.
Genler bir kere çok etkili.
Onun da etkisi vardır tabii.
Kesinlikle ya.
O işin tıbbi kısmı, ona benim kafam çok fazla basmıyor.
Ama şu da var tabii. Yine biz bir araştırdık, bir bakalım dedik Zafer Ergin'in sırrı ne diye.
Ki
Ser vermiş, sır vermemiş. <laughs> Hiçbir şekilde detay yok.
Evet.
Şener abiyle aynı yaştalar, Şener Şen'le işte.
Şener Şen'le.
Evvelki gün işte Şener abinin oyununa gittik. Zengin Mutfağı'nı.
Hı hı.
Çok keyifli, güzel bir oyun izledik.
Evet.
Aynı yaştalar. Şener abi de öyle. Bak o da çok fazla değişmiyor ve o da gayet diri, iyi.
O da iyi duruyor.
O yaşta adam 2 saatlik boyunda merdivenlere koşturuyor, aşağı iniyor, oraya zıplıyor, buraya koşuyor. Yani tabii ki mesleğini sevmenin, bu işte
Tabii. Çok önemli etkisi var.
Çok büyük etkisi var.
var olmanın getirdiği keyfin yarattığı enerjinin filan da etkisi oluyor büyük bir ihtimalle.
Acaba Zafer Ergin yüzüne ufak tefek dokunuşlar, makul dokunuşlar yaptırıyor.
Kız işiniz gücünüz milletin botokslu petoksu.
Makul diyorlar artık.
Sana ne, bırak Allah Allah.
Aa, bana ne olur mu?
Belki ufak tefek bir şeyler yaptırıyordur.
Çok merak ettim. Yani bu böyle
Bak Erkan Özerman ne dedi? Sana ne dedi? İstediğime masaj yaptırırım dedi. Size ne?
<laughs> diyor ya işte.
Al.
Şimdi bir izleyicimiz yazmış. Ali Bey çok başarılısınız. Günümüz starlarından kiminle başrol oynamak isterdiniz? Ah keşke şu dönemde genç olsaydım dedirten oyuncu kadın kim size? Yani gençlerden demek istiyor. Ah şimdi genç olacaktım da onunla kamera önünde oynayacaktım dediğiniz.
Ben bu soruya başka bir açıdan yanıt vereyim. Geçenlerde bitti biliyorsunuz. Çukur diye bir dizi vardı.
Evet.
Evet.
Onda oynamayı o kadar çok istedim ki. O kadar. Bak kendi sosyal medya hesaplarımdan yazdım. Çağrılarda bulundum. Ulan para da istemiyorum. Şunu da bir oynayayım, bir oynayayım, bir oynayayım diye.
Üste para vereceksiniz o noktada.
Çok seviyordum diziyi çünkü. Yani başlarda bu ön yargılar oluyor ya, bakıyorum lan damlarda koşuyorlar ona ne lan bu filan.
Hı.
Sonra müzikleri beni çok çekti.
Evet.
İşte bir dinlemeye başladım. Ondan sonra dizinin içine girdim. Bir şeyler söylüyor. Duvar yazılarına baktım. Ulan bunların bir derdi var dedim.
Hı.
Bir şey anlatmaya çalışıyorlar. Ve işte Çukur'un orada bir aile olduğunu, aslında bir mahalle değil, büyük bir aile olduğunu ve ailenin her türlü değerlerin üstünde olduğunu anlatmaya çalıştıkları, dayanışmanın ve hep kötülerle savaşıyorlar. Onlar kötü değil. Mahalleye uyuşturucu sokmuyorlar, işte kötülük sokmuyorlar, herkesi koruyorlar, yardımlaşıyorlar, paylaşıyorlar. Bayıldım yani. Ondan sonra tiryakisi oldum. Her pazartesi oturup böyle
Peki o kadar yazdınız, o
Sonra izlerken
izlerken
kadar yazdınız, hiçbir dönüş olmadı mı?
olmadı. Şimdi Necip Memili ile aynı projedeyiz. Ben konuk olarak girdim. Kanunsuz Topraklar işte. Birinci bölümde de öldüm. Ama şimdi arada böyle hayal sahneleri falan yazıp çağırıyorlar. O ilk okuma provasında Necip de o kadroda. Ulan dedim şu Çukur'da bir ben oynamadım ya dedim ya. Bir ben oynayamadım. Ya abi dedi hakikaten filan. Böyle bir serzenişte bulunduk birbirimize.
O da kaldı. Şimdi Çukur Ormanı yapıyorlar ya bunlar.
Hı.
Hı?
Dedim ki Çukur'da oynayamadım ama o ormana dedim bir fidan dikeceğim. Çukur'da yer alacağım dedim
Ha,
Aa,
kendi.
güzel.
içinizde ukde kalmış. Peki biraz evvel Gülşen'in sorusuna cevap vermenizi istesek.
İşte buradan verdim.
Buradan verdim.
Hayır, buradan hani şöyle şu an star isimler var. Fahriye Evcen, Beren Saat.
Fahriye ile biz oynadık ama baba kız oynadık.
Hı.
Ha.
Aşk Tutulması filminde Tolgahan Sayışman'la beraber baba kız oynadık.
Hı, evet.
Ama şu an işte
Gençlerden kimi beğeniyorsunuz?
o kadar karıştı ki her şey.
Çok.
Beğenilerimiz de geride kaldı. Beğenmediklerimiz de geride kaldı.
Her ay yeni bir isim çıkıyor zaten.
Çok karıştı. Yani bir de artık mevzu oyunculuktan çıktı.
Hı.
Starlaşma, popüler olma, güzel görünme, yakışıklı görünmeye döndü
Güzellik, yakışıklılık.
Ama yetmiyor onlar tabii tek başına.
iş. Ya oyunculuk için yetmez. Ama şimdi var olan yapının içerisinde para ediyor işte.
Hı.
Ne kadar para ettiğini siz de biliyorsunuz.
Evet.
Biz çok iyi. <laughs>
Allah daha çok versin. Kimsenin kazancında gözümüz yok.
Öyle. Öyle.
Ama işin emektarı olan, işin gerçek sahibi olan, aktörlük, aktrislik mesleğini yapanların da haklarını unutmamaları gerekir yapımcıların.
Evet.
Onlara gereken değerlerin verilmesi gerekiyor. Birçok iyi oyuncu yoksul şartlarda yaşamlarını sürdürüyor ve yoksul ölüyorlar.
Evet.
Evet.
Onlara yaşarken sahip çıkmak lazım. Yani sahip çıkmayı acımak anlamında söylemiyorum.
Evet tabii.
Değerlerini ortaya çıkartmak lazım.